Kırk yıl olmuştur buraya gelmeyeli. Özledim diyeceğim ama hiç özlememişim. Ne harika değil mi? Medeniyet bu işte. Ne güzel oturuyoruz karşılıklı.
Ama sonunu hazırlıyorsunuz birbirinizin. Öldürmek istiyorsunuz birbirinizi. Kendiniz yapamıyorsunuz sadece. Dayı sana bir şey yapsa, sevdiği herkese sonra ne olacağını biliyor. Sen dayıyı kendin öldürsen, intikamın tadı çıkmaz. Medeniyete bak.
Hey Ramiz abi, reddedemeyeceğim bir teklif mi yapmaya geldin bana?
Öyle. Ama önce bir hikaye anlatmak istiyorum Ezel'e. Buranın hikayesini.
Aa ne güzel. Bayılırım hikayelere.
Sen başla o zaman.
Hay hay. Burası Jilet Ahmet diye bir adamındı zamanında. Arkadaş jilet gibi giyinir. İtalyan ayakkabılar, bir yantinli saçlar, artistin önde gideni. Ramiz abinin de hemşerisi. Aldı onu yanına ama...
Desturu yoktu adamın, desturu yoktu. Yolu yordamı bilmezdi. Ondan alır buna verir, bundan alır ona verir. Siyaha beyaz der, beyaza siyah. Yanlış yapardı.
Ama en büyük yanlışı bu arkadaşın, Ramiz Karaeski'nin önünde durması.
Ben öyle hatırlamıyorum.
Ben de çocuğum o zaman. İnandım.
Bırakmasam ikimizi de harcarlardı orada.
Dayı, niye anlattın bu hikayeyi bana?
Azat'la Selma'ya dokunmayacaksın.
Hay hay.
Torunumu bırakacaksın, nereye isterse gidecek.
Denerim.
Kandırdın beni dayı.
Yeni mi anladım?
Ezel'e dokunmayacaksın.
Dayı!
O benim son oğlum. O hayatta kalacak.
Peki.
Dayı, sen vazgeçmezsin. Sen pes etmezsin. Sen değilsin bu adam dayı.
Değilim yeğen. Bu seferlik Ramiz Karaeski değilim. Ben kendi torunumla savaşacak adam değilim. Hoşça kal yeğen. Sen hayatı kaçırma istedim. Ben son kabadayının son trenini. Hadi eyvallah.
Dayı! Dayı!